Hepinize merhaba arka Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte em, şey yapacağız. Tren yolu. Şuradan bayağı zor bir tren yolu olacak. Video kaydedici şurada olsun. Neden oraya gidiyor ki o? Şurada. İlla oraya gidiyor. Neyse orada videoyu kaydetsin o. Biz de hemen eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar karakteri ben kendim kızı yapmadım. Kendi seçiyor oyun. Oyun oyunu oynamak isteyenler için yani ben de bu oyuna beş üzerinden beş puan veriyorum. Çünkü Minecraft paralı ve bu oyun size yardımda bulunuyor. Yani bence güzel. Şimdi böyle şeyler olsun. Daha sonra Nether'dan geçeriz. Obsidyen ve çakmak. Tam o zaman başlıyoruz. Şuradan gideriz. Tam böyle buradan bir gideriz. Çok güzel oluyor. Buradan aşağı iner, aşağı iner. Buraya gider, buradan aşağı. Cidden bu arada tren yolculuğu bayağı güzele benziyor. Bu sefer inşallah on beş dakikadan fazla video çekebilirim. Reklam çıktı. Reklamı atlayalım. Evet arkadaşlar, reklamı atladık. Şimdi böyle gidelim. Daha sonra şimdi bir, birazdan Nether'a gideceğiz. Nether'a gitmemiz ama uzun sürecek. Bayağı bir yol kat, kat ettikten sonra. Arkadaşlar ben end portalını yapıyorum. Olmuyor, açılmıyor ki. Bunun sebebi nedir? Size gösteririm ben sonra. Tam şuradan aşağı insin. Aşağı inmesi eğlenceli. Tamam.
Tam oradan nasıl geçecek ki? Tam. Ha şimdi. Yapıyoruz arkadaşlar bu işler biz. Buradan bir işleri çevirdik. Tamam. Tam aşağı iniyoruz. Tam oradan şuraya geçelim. Nasıl yapacağız ki ama onu? O zaman oradan bir, bir tane blok koyuyor. Öyle geç. Tamam oldu. Bunu şöyle. Şunu da şöyle oldu. Oradan orayı nasıl yapacağız? Tamam. Yaptık. Güzel gidiyor şu an. Da oradan nasıl oraya? Bizim oradan bir işler çevirmemiz lazım. Oradan orayı nasıl geçeceğiz? Ha, buldum. Buradan şuraya geç. Geçemiyoruz. Nasıl, neden geçemiyoruz ki bilmem. Tamam. Reklamı da kapatalım. Mobizen kullananlar için size bir uyarı veririm. Ee, on beş dakikadan fazla video yüklemek için size telefon numarası veya e-posta adresi soruyor. Hani oynamak isteyenler için bilgi. Tamam. Şunu da şuraya. Bu. Bu da bu. Arkadaşlar ya çok güzel olacak. Tam oradan buraya gitsin. Tamam, buradan bayağı yükselsin. Tam yükseltme yerini ben bir yapayım arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar uzun yol ve başka şeyler de yaptım. Hızlıca, hızlıca biz bunların restore sistemini ben bir ayarlayıp gelirim.
Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi çok heyecanlıyım. Koyduk. Binelim. Gidiyoruz. Bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Nasıl lan? Ben oraya şey koymamış. Nasıl? İşe yaramamış arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Neden işe yaramadı ki ya? Ayıp. Ve önümüze bir de reklam çıkıyor ya. Kötü. Reklam çıkması kötü oldu. Lan kafam çarptı. Bak. Ha. Tamam şimdi. Şimdi anladım. Bunun şurasını genişleteceğiz. Ne yaptım ben lan? Ben neden öyle bir şey yap? Yapacağım bir şey tüküreyim. Ve güzel, bunu getir ve koy. Tamam. Bu sefer olmazsa adım Ertuğrul değil. Hadi bu sefer yapabiliriz. Yapabilir miyiz arkadaşlar sizce? Yaparız bence. Bence yaptığım o kadar uzun olmadı ki. Fazla uzun olma, olmamışa benziyor bence. Tamam, binelim. Bu sefer oluyor. Eminim ki olacak bu sefer. Ha, o, o redstone sistemi şey yapmamışım. Onu, onu görmedim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ama. Hadi oğlum, bura çok eğlenceli, manzaraya bak. Bak asıl şey buydu. Güzel olmuş değil mi?
Vallahi oha lan, süper. Süper gözükmüyor mu bir uzaydan bakalım. Hu hu. Çok iyi lan. Arkadaşlar ben bir M L G yapacağım. Size de bunu göstereceğim. Sizce yapabilir miyim? Bakın. Hadi deneyelim. Bunu yapabilirim bence. Olmadı. Bir daha deneyelim. Bu sefer yapacağıma eminim. Bence yapabilirim. Dakikası kaç olmuş? on. Tamam ama bu sefer güzel M L G olacak. Bak tam olarak buraya atlamaya çalışacağım. Uzaydan. Atlayabilirim bence. Biraz imkansıza yakın bir şey ama yapabilirim. O zaman hızlıca yukarı çıkalım. Bence atlama başarılı olabilir. Başarısız da olabilir. Kim bilir ki? Bulutların üzerine şu an çıktık. Bu kadar yeter bence. Hadi. Yap. Yaptım. <laughs> Yaptım. Yaptım arkadaşlar. Mümkünatı olmayan bir şey yaptım şu an. Hadi o zaman bunu yaparsam artık yani yuh, yuh. Yani bunu nasıl, bunu yapmamın mümkünatı yok ki. Bunu yapmamın imkanı yok. Sadece yukarıya kazalım yapabilirim. Sadece yukarıya doğru kazarsam yapabilirim bence. Mümkünatı olmayan bir şeyi başarabilirim bence. Ama mümkünatı yani mümkünatı yok. Hadi yaparsam iki abone bir like alırım. Yani iki kişi abone olacak, bir kişi like atacak.
Hani çünkü bu mümkünatı olmayan bir şeye benziyor. Tamam hadi o zaman. Hem de yüksekten atlıyorum bayağı. Hadi bak yapabilirim. Allah'ım inşallah. Ne? Ne diyorsun sen? Cidden sen ne diyorsun? Nasıl lan? Mümkünatı olmayan bir şey bu. Bunu ne yapayım bir? Ama ne yapayım? Zombiyle savaşacağım ben.